Mesafeni koru. Mesafeni koru. Gel. Gel. Mesafeni koru. Az gel.
Hem Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hem de uzmanlar sosyal mesafe kuralına vurgu yapıyordu ama Konya'da bir P T T önünde uzun kuyruklar oluştu ve sosyal mesafe kuralına uyulmadığı görüldü. E hal böyle olunca polis ekipleri de vatandaşları uyarmak zorunda kaldı. Burası Konya Alaaddin Merkez P T T Şubesi'nin önü. Neredeyse her adım başına bir polis vardı çünkü sosyal mesafe kuralı hiçe sayılmıştı. Kilometrelerce kuyruk oluştu, salgın unutuldu.
Yani yine para için aslında.
Tabii tabii canım, sonuçta yardım için, kayıt altına almak için.
Çoğunluğu Suriye uyruklu vatandaşların oluşturduğu kuyruğun nedeni ise devletin sosyal yardım desteğinden faydalanabilmekti.
Az geri. Mesafeni koruyarak gel. Aç arayı.
Polis ekipleri mesafe uyarıları yaptı, en az bir metre kuralını sürekli anons etti.
Geri. Biraz geri. Mesafenizi koru. Az geri. Az daha. Az var, az var.